Büyükşehir ve Çarşıbaşı'nda kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kime oy vereceğim? AK Parti, MHP, başka var mı?
Her iki tarafta da?
Evet, İyi Parti.
Benim oyum CHP'ye.
Her iki taraf.
CHP adayı.
İyi Parti.
Her iki taraf için de İyi Parti mi?
Ben İyi Parti'ye vereceğim.
Her iki tarafta da.
Her iki tarafta.
Peki gelen başkan neler yapsın istersiniz?
O yapacak olduğunu o bilir.
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç'e vereceğiz. Çarşıbaşı'ndan da Haydar Çoban, mühendis arkadaşımız. Gelen başkan neler yapsın istersin. Burada yapılacak çok fazla şey yok zaten. Burada yani bizim nereye ihtiyacımız olur burada? Yollan su olur köylerde insanların. Onun haricinde gelen başkanın fabrikası yok ki bu gençleri işe koysun. Hani ne olabilir? Gençlerimiz işsiz, uyuşturucu ve kumar batağına düştüler işsizlikten. Eskiden benim yaşım 54 oldu. Eskiden 22-23 yaşını devirdi mi gençler kalıp kaldı derdiler onlara. Şimdi çocuklarımız 40 yaşına gittiler bekar geziyle.
Trabzon için değil de burası için söyleyeyim. Burası için Haydar Çoban'a vermek istiyorum oyumu.
Gelen başkan neler yapsın istersiniz?
Valla inşallah Çarşıbaşı için güzel şeyler yaparlar. Ya gelen herkes bir şey yapmak istiyor, çalışıyor da. Şimdi bundan önceki belediye başkanları için de şunu yapmadı bunu yapmadı diyemeyiz. Onların da tabii ki burada güzel çalışmaları oldu ama burada gençlere daha güzel bir atıyorum sosyal aktivite anlamında daha güzel şeyler yapabilirler. İlçemizi Trabzon'da ve Türkiye'de daha güzel bir marka değerini yükseltmeleri için güzel daha güzel çalışmalarını temenni ederim yani.
Tabii ki de Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç. Çarşıbaşı'nda da bağımsız belediye başkanı adayımız Zekeriya Karaçengel tabii ki de.
Peki gelen başkan neler yapsın istersiniz?
Öncelikle TOKİ'ye bence biraz daha önem versin. Kentsel dönüşüm çok önemli benim için çünkü benim evim de içinde. Bu kentsel dönüşümü durdurdular burada. Devam etseydi çoktan buralar bence güzel bir hal alırdı. En önceliği benim için kentsel dönüşüm. Doğalgaz zaten geliyor. Artık onu söylemeye bile bence gerek yok. Çevre düzenlemesi bence yani şehir içi olarak dışı değil de daha çok şehrin içinde biraz daha çevre düzenlemesi olsun isterim.
CHP.
Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de şu an bir şey diyemem ona. Tam ona düşünmedim.
Büyükşehir'de kime oy vereceğim düşünmedim. Çarşıbaşı'nda onda karar vermedim. Kararsızım.
Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç'e vermeyi düşünüyorum. Çarşıbaşı'na vermeyi düşünmüyorum şu anda. Neler yapsın? Önce Çarşıbaşı'nda, Büyükşehir'de şöyle diyeyim sana. Büyükşehir'deki bir önceki belediye başkanımız ve buradaki belediye başkanımız sayesinde sağ olsunlar. Bizim köylerimizin yolları çok güzel oldu. Dört dörtlük olmuştur. Yani o eksik olmadığı için bir şey yapmalarına gerek yok yani. Adrese veriyorum Kadıköy. Ben oraları şey yapmışımdır. Ne diyorsunuz ona? Patates, turup, havuç diktim o yollara, yani ileride bir belki alternatif tarım olur da bize fayda olur yani. Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç'e vereceğim, sevdiğim bir kişidir. Burada da diyelim kararsızım, yani bağımsızdan birine de verebilirim yani.
Daha belli değil bizim şeyimiz.
Büyükşehir Belediyesi'nde şu anda görünen Ahmet Metin Genç açık farklı ara seçimi alacak. Çarşıbaşı'nda biraz karışık işler. Burada Cumhur İttifakı'nın adayı var Ahmet Keleş. Elektrik elektronik mühendisi kendisi. Değerli bir abimiz. İyi Parti'den Hamza Ustabaşı var. O da üniversite mezunu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Haydar Çoban arkadaşımız var. Kendisi inşaat mühendisi, önemli işler yaptı. Saadet Partisi'nden aday çıktı Abdullah Kul. Yani adayları söylüyorum öncelikle insanlar tanısın diye. Yeniden Refah Partisi önemli bir hamle yaptı. Gökhan Şahin aday olarak gösterildi. Şu an insanlar düşünüyorlar yani kime oy veririz, biraz karışık burası. Bir tercih sunmayayım çünkü ben Merkez Mahallesi muhtar adayıyım. Gelen başkan bizim başkanımızdır. Hepsi de çok değerli, çok özel insanlar. Hangisi gelirse gelsin biz hepsinden çalışacağız Allah izin ederse.
Metin Genç Çarşıbaşı'nda yok.
Benzer bir düşüncemiz, daha karar veremedim.
Ha, oyumu kökleştiriyorum ben şu anda, daha belli değil. Kökleştiriyorum.
AK Parti kimisi ona.
Büyükşehir'de mi?
Büyükşehir'de de o, birbirinde de. Ben başkasını anlamam.
İktidarı destekleyeceğiz. Yapacak başka bir şey yok yani.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de de iktidarı destekleyeceğiz.
Peki gelen başkan neler yapsın istersiniz Çarşıbaşı için?
Vallahi geçen başkan çok güzel şeyler yaptı. O da onun aynı devamını yapsın yani. Güzel şeyler yaptı burada.
Büyükşehir'de Metin Genç.
Çarşıbaşı.
Çarşıbaşı bağımsız adayımız var, ona oy vereceğiz. Zekeriya Karaçengel.
Haydar Çoban, CHP'den. Büyükşehir'den yeni çıkan başkana da amınım.
Çarşıbaşı'nda ben şimdiye kadar ilkokul mezunları yönetti. İki tane adayımız var, üniversite mezunu. İkisinden birini tercih yapacağım. Büyükşehir'de vereceğim CHP'nin adayını.
Ahmet Metin Genç'i sevdiğimiz bir kişi. Yani daha önce Ortahisar Belediye Başkanı'ydı. Aslında ben MHP'liyim yani. Çarşıbaşı'nda da Büyükşehir'i bırakalım. Büyükşehir büyük bir farkla Ahmet Metin Genç olabilir yani. Ben MHP'liyim. Çarşıbaşı'ndan MHP'de bir aday çıkarttı Ahmet Keleş'ten bir arkadaşımızı. Ben onu desteklemeyi düşünüyorum. Benim gönlüm MHP'den yana.
Peki gelen başkan neler yapsın istersiniz?
Vallahi Çarşıbaşı'nda aslında yapılacak çok da fazla bir iş yok. Çarşıbaşı'nda işte köyler hemen hemen yapılmış. Yollar dökülmüş. Çarşıbaşı'nda bir eksiğimiz var. Doğal gaz. Üniversitemiz vardı eksik. Onu bu Mümin Başkan halletti. Mümin Başkan bir şeyler yaptı Çarşıbaşı'na. Biz isterdik ki Mümin Başkan'ın bir dönem daha Çarşıbaşı'na hizmet etmesini isterdik. Ama tabii bu bir yarıştır. Şimdi gelen de yabancısı değil, eniştesi geldi yani. Böyle biraz aile saadeti gibi oldu ama öyle diyorlar mesela Çarşıbaşı'nda. Biz önemli olan hizmet. Gelen Çarşıbaşı'na bir hizmet yapsın. İnanıyorum Cumhur İttifakı'nda bu hizmeti alırız yani.
Çarşıbaşı'nda bu işe layık, liyakatle yapabilecek bir tane aday var. Haydar Çoban, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı. Bunu kime sorsanız herkes aynı şeyi söyler.
Peki Büyükşehir'de?
O kadar. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı.
Peki gelen başkan neler yapsın istersiniz?
Çarşıbaşı'nın ihtiyaçları çok. En azından Çarşıbaşı'na bir sınıf atlatmamız lazım. Çarşıbaşı'nı artık akıllı insanların yönetmesi lazım artık. Eğitimli insanların yönetmesi lazım artık. Bunu bekliyoruz.
Tabii ki İYİ Parti'ye.
Büyükşehir'de ve ilçede mi?
Tabii. Çarşıbaşı'nda özellikle yapılmak istenen çok şey var. Gelecek olan başkanın bu yönde şansı var. Yeter ki bir şeyler yapayım desin. Önünde çok malzeme var. Daha önce yapılan yanlışların yapılmaması, insani davranması. Bakın arkadaş CHP'li, ben İYİ Partiliyim. Oturup ne yapabiliyoruz? Sohbet edebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Ama burada insanlar arasında öyle bir, bu AKP ile beraber öyle bir şey geldi ki insanlar birbiriyle oturup konuşamıyor bile. Tamam mı? Herkes birbirine düşman. Halbuki ne güzel oturup konuşup samimi olarak Çarşıbaşı'nın sorunlarını dile getirme olayı vardır. Bu varken birbiriyle çekişmenin, kavga yapmanın bir anlamı yok. Ha yerelde. Yerelde buradaki insanların hemen hemen hepsini tanıyoruz. Hepsi bizim asbelkader arkadaşlarımız ama söylediğim gibi ben partili olduğum için İYİ Parti'den yana.
Bu benim özelimdir. Sandığın başına gittiğim zaman tercihimi orada yapacağım.
Aynen, aynen öyle. Şu an belli değil yani.
Haydar Çoban.
Büyükşehir.
Tamam kardeşim, Ahmet Metin Genç.
Şu anda bir şey kestire bakalım. Bir ileriye doğru düşüneceğiz yani. Evet.
Çarşıbaşı'nda mı? Daha buranın belediye başına daha belli değil. Belli olsa o zaman şey değil. Büyükşehir'de kızım oraya önemli değil benim için. Cumhur İttifakı'nın daha belli değil kızım. Buraya her hafta bir değişiklik oluyor.
Haydar Çoban'a veriyoruz.
Büyükşehir'de?
Ahmet Mehmet Genç'e veririz.